Buraya gelmen senin isteğinle oldu. Şu anki an tesadüf değil, şans da değil, talih de değil. Bu videoyu bulduğun bu tam an, düşüncelerin, niyetlerin ve enerjinin kendinden daha büyük bir şeyle bağlantı kurmasının doğrudan bir sonucudur. Şu anda bunu izliyor olman, bilincinin istediğin şeyle uyum içinde olduğu anlamına gelir. Ekrana bakın. Nefes alın. Bu kelimeleri okurken vücudunuzda neler olduğunu fark edin. Tüyleriniz diken diken oluyor mu? Tanıdık bir his var mı? Bu, vücudunuzun gerçeğe tepki veriyor demektir. Sinir sisteminiz derin bir şeyi fark ediyor. Bu anı zihninizle yarattınız. Bilimin nihayet yetiştiği, mistiklerin ve bilgelerin binlerce yıldır bildiği bir şey hakkında konuşmak istiyorum. Düşünceleriniz, odak noktanız, niyetleriniz, kelimenin tam anlamıyla çevrenizdeki dünyayı şekillendirir, gerçekliğinizi yaratır. Rehberlik, cevaplar, bir atılım istediğinizde kuantum alanına bir sinyal gönderdiniz ve bu sinyal bu mesajın frekansı ile eşleşti. Bu yüzden buradasınız. Bu farkında olmasak bile her an gerçekleşen yaratılışın güzel dansıdır. Çoğu insan bu güce sahip olduğunu fark etmeden tüm hayatını yaşar. Kendilerini koşulların, kötü şansın, başkalarının kararlarının kurbanı olarak görürler. Ama siz farklısınız. Buradasınız çünkü içinizde bir şey daha fazlasının olduğunu biliyor, içinizde bir şey sizin deneyimlerinizin yaratıcısı olduğunuzu fark ediyor. Öyleyse bunun nasıl işlediğini konuşalım. Sizi buraya getiren dileğinizin nasıl gerçekleşmekte olduğunu ve daha da önemlisi istediğiniz şeyleri bilinçli olarak nasıl daha fazla yaratabileceğinizi konuşalım. İnsan beyni bilinen evrendeki en karmaşık yapıdır. Yaklaşık yüz milyar nöron içerir ve bu nöronlar arasında yüz trilyondan fazla bağlantı vardır. Her düşündüğünüzde belirli bir nöron ağını harekete geçirirsiniz. O düşünceyi tekrarladığınızda bu bağlantıları güçlendirirsiniz. Bu temel sinir bilimdir. Çoğu insanın fark etmediği şey, beyninizin dış dünyada olanlarla iç dünyada olanların farkını bilmediğidir. Bir şeyi canlı bir şekilde hayal ettiğinizde beyniniz sanki onu gerçekten yaşıyormuşsunuz gibi neredeyse aynı şekilde çalışır. Bu inanılmaz bir şey anlamına gelir. Net bir niyet ve duyguyla istediğiniz şeye sürekli odaklandığınızda beyniniz sanki o gerçeklik zaten var gibi yeni sinir ağları oluşturmaya başlar. Kelimenin tam anlamıyla yaratmak istediğiniz gerçekliğe uyacak şekilde beyninizi yeniden programlıyorsunuz. Her sabah uyandığınızda beyniniz düşünce ve duygularınıza göre kimyasallar üretir.
Sorunlar, stres ve endişelerle uyanırsanız beyniniz kortizol ve adrenalin gibi stres hormonları üretir ve vücudunuz acil durum moduna geçer, tüm enerjisini hayatta kalmaya odaklar. Bu durumda yaratıcılık imkansızdır. Koruma modundasınız demektir. Ancak düşüncelerinizi bilinçli olarak olasılıklara yönelttiğinizde, istediğinizi net bir şekilde hayal ettiğinizde ve onu zaten elde etmiş gibi hissettiğinizde beyniniz tamamen farklı kimyasallar üretir. Dopamin, serotonin, oksitosin, yaratma ve tezahürün kimyasalları. Vücudunuz acil durumdan büyüme durumuna geçer. Bu tezahürün biyolojik temelidir. Dünyanın dört bir yanındaki atölyelerde insanlarla çalışırken bu dönüşümü gerçek zamanlı olarak görüyorum. Hastalık, depresyon ve sınırlamaların döngüsüne sıkışmış insanlar korkularından ziyade istedikleri şeye enerjilerini yöneltmeyi öğrendiklerinde aniden derin bir iyileşme yaşıyorlar. Düşünceleriniz enerjidir. Bu sadece bir metafor değil, kuantum fiziğidir. En temel düzeyde evrenimizdeki her şey farklı frekanslarda titreşen enerjidir. Madde çoğunlukla boş alandır ve enerji kalıpları onun nasıl davrandığını ve hangi şekli alacağını belirler. Bu sizin için ne anlama geliyor? Düşünceleriniz kafatasınızla sınırlı değildir. Kuantum alanına uzanan ve diğer tüm enerji sistemleriyle etkileşime giren enerji kalıplarıdır. Net bir niyet ve yüksek bir duyguyla bir arzuya odaklandığınızda sadece onu düşünmüyorsunuz, o frekansı alana yayıyorsunuz. Ve işte burada işler gerçekten ilginçleşiyor. Kuantum alanı enerji izinize yanıt veriyor, benzerler birbirini çekiyor. Bu yüzden bu video tam da doğru anda karşınıza çıktı. Enerji iziniz bu mesajın frekansıyla eşleşti. Bir saniye düşünün. Şu anda izleyebileceğiniz milyonlarca video arasından siz bunu izliyorsunuz. Gününüzün alabileceği sonsuz yol arasından sizi buraya getirdi. Bu rastgele değil, kuantum alanı sizin sinyalinize yanıt veriyor. Bilim adamları yüzyıllardır manevi geleneklerin öğrettiği şeyi belgeliyor. Bilinç, gerçekliği etkiler. Kuantum fiziğindeki ünlü çift yarık deneyi parçacıkların gözlemlendiğinde farklı davrandığını gösterir. Bilinç, maddenin davranışını kelimenin tam anlamıyla değiştirir. Gözleminiz, dikkatiniz, odaklanmanız çevrenizdeki dünyayı değiştirir. Çoğu insan tüm hayatını, enerjisini geçmişe bağlayarak geçirir. Sabah uyanırlar ve beyinleri hemen önceki gün yaşadıkları aynı sorunlara, aynı endişelere, aynı sınırlayıcı inançlara bağlanır. Aynı düşünceleri düşünürler. Bu düşünceler aynı duyguları yaratır. Bu duygular aynı davranışları tetikler. Bu davranışlar aynı deneyimleri yaratır. Bu deneyimler aynı gerçekliği üretir. Bu bir döngüdür. Tekrar tekrar çalışan bir programdır. Geçmiş, yeni hiçbir şey yaratılmadığı için geleceğe dönüşür. Alana yeni hiçbir şey yayınlanmaz. Bu döngüden kurtulmak için geçmişinizin bir ürünü olmayı bırakıp geleceğinizin yaratıcısı olmaya başlamanız gerekir.
Bu, geçmiş deneyimlerinizle bağlantılı alışkanlık haline gelmiş düşüncelerden bilinçli olarak kopmak ve bunun yerine istediğiniz geleceğe uygun düşüncelere bağlanmak anlamına gelir. Geçmişinizden bir olayı her hatırladığınızda o anıyla ilişkili tüm sinir ağlarını harekete geçirirsiniz. Beyniniz bunun şu anda olup olmadığını veya sadece hatırladığınızı bilmez. Aynı kimyasalları üretir, aynı duygusal durumu yaratır. Sürekli acı verici deneyimleri, başarısızlıkları, hayal kırıklıklarını hatırlıyorsanız, vücudunuzu sürekli olarak aynı duygusal durumlara sokuyorsunuz demektir. İyi haberse bu mekanizmayı kendi yararınıza kullanabilirsiniz. İstediğiniz geleceği canlı bir şekilde hayal ettiğinizde, zihninizde net bir şekilde gördüğünüzde ve istediğinize zaten sahip olduğunuzla ilişkili duyguları hissettiğinizde, beyniniz o gelecek şu anda gerçekleşiyormuş gibi kimyasallar üretmeye başlar. Yeni gerçekliğiniz fiziksel olarak ortaya çıkmadan önce onun için nörolojik donanımı kuruyorsunuz. Geçmişin zincirini böyle kırarsınız. Eski programlardan böyle kurtulursunuz. Geçmişle tanımlanmayı bırakıp geleceği yaratmaya böyle başlarsınız. Düşünceleriniz pasif değildir, yaratıcıdır, üretkendir, gerçekliğinizin yapı taşlarıdır. Düşündüğünüz her düşünce kuantum alanında dalgalanmalar yaratarak kendi frekansına uygun deneyimleri çeker. Eksiklik, sınırlılık, korku gibi düşünceleriniz olduğunda o frekansı yayarsınız ve ona uygun daha fazla deneyim çekersiniz. Bolluk, olasılık, sevgi gibi düşünceleriniz olduğunda bu frekansı yayarsınız ve ona uygun deneyimleri çekersiniz. Bu sihirli bir düşünce değil, bilimdir. Beyniniz kuantum bilgisayar gibi çalışır, sürekli olarak milyarlarca bitlik bilgiyi işler ve dikkatinizi neye vereceğinizi belirlemek için baskın düşünce ve duygularınızı filtre olarak kullanır. Düşüncelerinizi değiştirdiğinizde beyninizin çevrenizde fark ettiği şeyleri kelimenin tam anlamıyla değiştirirsiniz. Beyninizde duyularınız aracılığıyla gelen muazzam miktarda bilgiyi filtreleyen retiküler aktive edici sistem, R S adlı bir bölüm vardır. Bu bölüm inançlarınıza göre neyin önemli olduğuna karar verir ve bilinçli farkındalığınızı bu şeylere odaklar. Bir şeyin önemli olduğuna karar verdiğinizde R A S bunu işaretler ve siz de her yerde onu fark etmeye başlarsınız. Hiç belirli bir araba almaya karar verdikten sonra birdenbire aynı modeli her yerde görmeye başladığınız oldu mu? Bu R A S'ınızın işleyişidir. O her zaman oradaydı. Ama şimdi onu fark ediyorsunuz çünkü beyninize onun önemli olduğunu söylediniz. Aynı şey arzularınızla ilgili fırsatlar, çözümler ve kaynaklar için de geçerlidir. İstediğiniz şeye sürekli odaklandığınızda beyniniz bunu başarmanıza yardımcı olabilecek bilgileri filtrelemeye başlar.
Her zaman orada olan kapılar aniden görünür hale gelir. Hayatınızın tam da bu anında sizi bu mesaja getiren inanılmaz eş zamanlılığı hiç düşündünüz mü? Sizi buraya getiren kesin zamanlama, olayların belirli sırası, belki rastgele gezinirken gördünüz, belki biri size gönderdi, belki önerilerinizde karşınıza çıktı. Nasıl olduysa rastgele değildi. Bilinciniz tam olarak ihtiyacınız olan şeyle bağlantı kurdu. Evren böyle işler. Net bir sinyal verdiğinizde, değişim, büyüme, dönüşüm için samimi bir istek, evren bu sinyale uygun olayları, insanları ve bilgileri organize eder. Bazen bu o kadar ince bir şekilde olur ki farkına bile varmayız. Bazense o kadar belirgindir ki mucizevi gelir. Evren, sıradan açıklamaların ötesinde anlamlı tesadüfler aracılığıyla, senkronizasyon yoluyla bizimle konuşur. Ünlü psikolog Carl Jung bu fenomeni kapsamlı bir şekilde inceledi. Bu anlamlı tesadüflerin rastgele olmadığını, evrendeki daha derin bir düzen ilkesinin kanıtı olduğunu fark etti. Bu videoyu izlerken bu anın derin anlamını fark edin. Dilekleriniz zaten gerçekleşiyor. Bu mesajı almanız evrenin değişim arzunuza yanıt verdiğinin kanıtıdır. Tekerlekler çoktan dönmeye başladı. Ancak çoğu insan burada takılır. İstediklerini düşünürler ama bunu zaten elde etmiş olmanın nasıl bir his olduğunu hissetmezler. Düşünmek sinyali gönderir ama hissetmek onu size çeker. Açıklayayım. Düşünceleriniz elektriksel niteliktedir. Sinir ağlarınız aracılığıyla sinyaller gönderir ve kuantum alanına yayılır. Ancak duygularınız manyetiktir, deneyimleri size çeker. Net bir niyet, düşünce ile yüksek bir duygu, his birleştiğinde evrenin görmezden gelemeyeceği güçlü bir elektromanyetik iz yaratırsınız. Bu tezahürün sırrıdır.